Başladım.
Şu an açılıyor mu?
Eğer evet, şu an çık. Arkadaşlar, evet arkadaşlar başlattım.
Şu an başladı mı? Ya annemin sesi çıktı anne. <laughs> Sessiz ol.
Evet, deveyi seç diyor arkadaşlar, değil mi lan? Ha, buymuş. Arkadaşlar ben şu an
Kardeşim Ezgi parktaydı.
deneyeceğiz.
Neyse şimdi
Geyik arkadaşlar, bu geyik.
sessiz bir sus ya, ben video çekeceğim.
Tamam arkadaşlar, Bestim gel bir daha şey yap.
Ne?
Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok hesabıma da göstereceğim birazdan. Bir daha anlat şeyimin damla.
Ney mi? Kanka dur, ben onlara video çekeceğim.
Bir dakika.
Patlatma.
Bana.
Patlatma. Patlatma. Popitlerimi patlatıyor.
<laughs> Arkadaşlar Popit videosu çekeceğim.
Ne oldu?
Bir daha tanıt. Video.
He. Arkadaşlar bu arada ben Ece Damla. Kanalımın adı Ecoş Damla. Oo, tam isim bulamadım. Eğer şimdi yine soru cevap videosu gelecek. Kardeşimin adı da Ezgiş ile oyun zamanı. Arkadaşlar TikTok hesabı da açtım şimdi. 2000 takipçim vardı eskiden. Hesabı sildim ama. İnşallah yeniden hesap açarım. Yani inşallah yeniden 2000 takipçiye ulaşırım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben en sonunda size onun TikTok hesabını gösteririm. YouTube hesabını da gösteririm.
Aynen.
Abone olmayı unutmayın ama.
Abone olun. Yağmur'a da abone olun.
Arkadaşlar kuzenim şu an oyunda, ben onun hesabından görüyorum. Bakın oyunda. Evet. Şimdi arkadaşım gelecek galiba. Gelecek.
Ben mi? Ha arkadaşlar ben de gelirim. Bu arada ben oyunda kendime takma ismi takmıştım. İşte Leman 8 diye. Herkes adımı Leman falan sanıyor ama gerçekten benim adım Ece Damla. Ben onun takma ismi taktım. İlk başta tanınmak istemiyordum. Ama şu an gayet de kimse hiçbir şey demiyor bana. O yüzden mutluyum. <laughs>
Ahaha. Çok komik bir espri yaptı bize. Evet arkadaşlar şu an canlı yayın açabilir misin? Ece Damla.
Kim? Ben mi?
Evet, canlı yayınına katılır bazı arkadaşlarımız.
YouTube'da canlı yayın açabilirim ama şu an sen videoyu yükleyince falan çok uzun olursa yükleyemeyebilirsin. O yüzden canlı yayını fark edemezler şu an açsam. O yüzden bir gün belirlerim ben. YouTube'da canlı yayın açabiliyorum. 2000 takipçi artık olmadığım için 1000 takipçiden sonra canlı yayın açabilirim.
TikTok'tan.
Evet, TikTok'ta ben canlı yayın açıyordum ama hesabı sildim o yüzden. Neden hesabı sildin diye sorular gelebilir belki. İşte onları da yine yeniden soru cevap videosu çekeceğim. Ona yani işte soru cevap videosu geldiğinde ben size işte ne sormak istersiniz diye sorduğum zaman onu da sorarsınız. Çok yakında gelecek, merak etmeyin.
Arkadaşlar benim de çok yakında gelecek ama buna 700 like gelse yeter.
700 gelmez ya bence.
Yani tamam 50 like.
Benim bile 50 like gelmedi ya. <laughs> Daha çok video oldu.
Arkadaşlar 50 like ne yapalım ya. İlk videom beğenmezseniz bir şey diyeceğim arkadaşlar bu arada.
Tamam arkadaşlar. 10 like'ı geçin.
Beni 10 like'ı geçin. Beni takip edin TikTok hesabımdan.
Evet.
Beni takip eden ilk 10 kişiyi takip edeceğim.
İlk 10 kişi olmasın bence. Kanala özel ilk 20 kişi olsun.
Tamam arkadaşlar. İlk 20 kişi olacak.
Kanala özel bakın. Bunu hiç unutmayın.
Kanala özel. İlk gün fake.
Normal zamanlarda artık hani belki ünlü olmaya <laughs> başladığımızda ki belki daha çok yeniyiz arkadaşımla birlikte. O zamanlar mesela 3 takipçinin falan ismini okur, onu belki takip eder. Bilmiyorum, onu söyleyeyim.
Ama arkadaşlar bir şey yok. Gerçekten beni yani 100 aboneye ulaşalım. Gerçekten ilk 50 kişi yapacağım. İlk 50 kişi. Hızlı çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde biz de soru cevap yapacağız. Yani bir dahaki bölüm olmayabilir ama çok yakında. Bir dahaki bölümümüzde ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu oynayacağız. Hatta arkadaşlar bugün ben bir gireyim, o kadar boş konuştuk. <laughs> Kırmayalım sizi. Birazdan arkadaşımın kanalına geçeceğim. Popit popit yapacak. Onu yapacağız beraber. Evet arkadaşlar şu an giriliyor. Ben şu an tabletten yaptığım için. Neyse. <laughs> Anam arkadaşlar, anam kafamız kırıldı. Nita. Arkadaşlar üzgünüm ama Nita'dan başka karakterimiz yok. Daha yeni oynuyoruz oyunda. Oyunun sesini kısıyorum bir dakika. Ay, aman aman. Öldük. Bir şey diyeyim arkadaşlar. Gerçekten boş yaptık mı? Shelly mi? Güzel Nita mı? Ben Nita'yı seçiyorum. Arkadaşlar böyle söylüyorduk. Arkadaşlar şu an 5, bir dakika sesini ben açayım. Biraz. Tamam. Arkadaşlar bakın 100 takipçim olsun. Söz veriyorum size. İlk 100 kişiye o bana pardon ilk 50 kişiye şey yapacağım, unutmayın. Takip edeceğim. Çabuk çabuk çabuk. İlk kimin yaptığına bakacağım he. Arkadaşlar ama eğer şey yapmazsanız canınız sağ olsun, ne diyeyim.
Son kez daha ölürsem üzülmeyin ama yani video bitireceğim. Kardeşimin kanalına bugünlük şey davet oldum. Gelin gelin. Fırladım. Aa, fırlamadım. Arkadaşlar, şu an ben ilk öldüğüm anda videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, şu an çok dibindeyim. Neyse. Arkadaşlar, sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ama unutmayın ki, yani şunu unutmayın ki ben her gün 2-3 video paylaşacağım. TikTok hesabıma da gelin. Şimdi git videoyu hemen bitirmeden ben bir göstereyim size TikTok hesabımı. Şuradan çıkalım. Leave. Bakın bir dakika.